Ya Rabbi sen bizi yoktan var ettin. Bize azay tamme verdin. Göz verdin gösterdin. Kulak verdin işittirdin. Beyin verdin düşündürdün. Ayak verdin yürüttün. El verdin tutturdun. Yazdırdın, yaptırdın. Sanatlar, güzellikleri hep sen zuhura getirdin. Bizim gözümüzün nurunu alma. En büyük nimetinin bir tanesi görmemizdir. Ya Rabbi bizi mahdut görmeyelim. Eşyayı altı cehdinden görelim. Hak ve hakikate girelim. Bu alemden cennetine girelim. Bu alemden senin cemalini görelim. Kulluğumuzu bize bildir. Kulluğumuzu bildir ve bizi oldur. Cemalinle güldür. Celalinden bizi koru. Kalplerimizi nuru imanla münevver kıl. Senin muhabbetin olmayan kalp şeytan evidir. Seni seven kalp senin beytindir. Ya Rabbi bu mektepte okuyanların zihinlerini aç. Bu mektepte okuyanları feyziyab et. Bizi burada buluşturduğun gibi insanlığı felaketten kurtarmakta bizleri birleştir. Harp korkularından bizi koru. Bütün beşeri koru. Eğer bu korkunç hadise olacaksa mutlaka inananları galip et. Biz sana karşı günah ettik, sen bizim rızkımızı kesmedin. Sana karşı isyan ettik, bizi taş kılmadın, taş etmedin, toprak etmedin. Daima lütfunla, kereminle, ihsanınla bizlere muamele ettin. Bu alemde bizi seni bilen ve seni sevenlerden ettiğin gibi ebedi alemde de seni sevenlerin arasına bizi cem et. Bulaşıcı kötü hastalıklardan bizi koru. Çünkü dert bizden, deva sendendir. Günah bizden, ata sendendir. Günah bizden, afif sendendir. Sana yürüyerek gidene sen koşarak gelirsin. Seni zikredene sen zikredersin. Yüzlerimize nur, gönüllerimize sürur ver. Seni zikredecek bir dile bizi malik kıl. Seni sevecek bir gönüle sahip kıl. Dualarımızı kabul et. Ben bu cemaatten razı oldum ya Rabbi, sen de razı ol. Onları da, onları da benden razı kıl. Onların hepsinin ailelerine, analarına, babalarına, hısım akrabalarına sıhhat, afiyet, güzellikler ver. Bu mektepte e, okutan hocalar e, ve okuyan talebeleri iki cihanda aziz et ve birbirlerini sevdir, birbirlerini nefret ettirme. Mister Pierre'i makamında âli kıl ve insanlara hizmet şerefini bahşet. Feyzini çoğalt. Evlatlarını kendisine muhabbetli kıl. Çünkü bu, bu talebelerin manevi babası budur. Anne baba insanı alemi ulviden alır, alemi süfliye getirir. E, hocalar ve mürşitler insanları süfliyattan alır, ulviyata götürür. Kalplerimiz sana karşı şu anda kırık ve mahzun. Bu mahzuniyet muhabbetimizdendir. Gözlerimiz yaşlı, bu yaş da gene sana muhabbetimizdendir. Muhabbetten de gözyaşı dökülür ya Rabbi, biliyorsun. Bu gözyaşını veren sensin gene. Senin dergahına el açtık ve bunları senden istedik. Biz kulken kapımıza geleni boş çevirmeyiz. Semavatın ve ardın her şeyin sahibi, maliki sensin. Haşa ki bizi kapından boş çeviresin. O mahbubun muhabbetini bunların kalbine ver.
Onları şad eyle. Duamızı kabul et. Bizi kapından mahzun gönderme. İsteğimiz budur. Tevrat, İncil, Zebur, Kur'an hürmetine. Adem, Safi, Nuh, Neci, İbrahim, Halil, Musa, Kelim, İsa, Ruh, Muhammed Resulullah hürmetine. Hazreti Meryem'in iffeti, irzı hürmetine. Tenhalarda senin aşkınla dökülen gözyaşı hürmetine. Sabahlara karşı senin aşkınla ağlayan aşıklar hürmetine. Seni sevenler hürmetine. Senin sevdiklerin hürmetine. Duamızı kabul et. Bizi mahzun etme. Amin.
Amin.
Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin ve alim elhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillah. El Fatiha.